Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'tan Loomian Legacy'de yeni bir vari Evolve geldi. Daha bugün saat sabah 12'de geldi. Şu an saat 8:26. Neyse, bunun için bir tane variye, bir tane de şu kömüre ihtiyacınız var. Nerede o? Heh, bu kömüre ihtiyacınız var. Ben şunu variye vereyim de. Heh. Şimdi bunun için nerede o? Ha, Igneous Hollow'a gideceksiniz. Sonra hızlıca şuraya gideceksiniz. Bir dakika. Bu arada bir sonraki videoda da bu oyunda şu Rakun'u neydi ya, bir dakika. Ha, Spear özelliği nasıl verirsiniz onu göstereceğim. Çünkü Rakun'da Spear özelliği varken o Spear'le hiçbir şekilde öldüremiyor. Yani gram can bırakıyor ama canı birken Spear'le vursanız ölmüyor. Öyle. Yani öyle yapıyor. Lumin'lara öyle vuruyor. Onu göstereceğim bir sonraki videomda. Ben artık bir gidebilirsem şurayı. Ya.
Buradan sağa dönüp bakarsanız burada yeni bir yer göreceksiniz. Tabi burada da Loomian çıktığı için Kraytal falan. <laughs> Böyle buraya geleceksiniz böyle. Sonra buradayken şu kömürü buradan yapamıyor muyduk ya? Nasıl yapıyorduk? Çantada değildi ama bir dakika. Tamam, bu kömür ne oldu lan buraya? Hı. Bu kömür bunda olmayacak. Bunu şuraya geleyim de. Heh. Kömür toz diyorsunuz. Okey. Burada bir şeyler olmaya başladı. Ve evolve'lanıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Pyrolen. Adaptive Assault öğrensin. Böyle. Bunu böyle kolay bir şekilde yaparsınız. Ben şunu şöyle bir SS alayım da evolve'lanırken almayı unuttum. Neyse, böyle güzel bir ateş Loomian'ı.
Sonic Flare. Ability'sini anlamadım. Bu arada istiyorsanız size istediğiniz bir başlangıç Loomian'ını verebilirim. Fevin olur, Snowcube olur falan. Çünkü ben hepsini trade'le aldım. Hatta Fevin vererek bir tane event şeyi de almıştım. O hangisi bir bakayım. Cosmiyorum mu? Öyle bir şeydi. Videoyu baştan sona kadar izleyenler için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şu özelliği.